I'll never mistake the way you give me my faith. My body feels safe in your hands. Feel me fully face. I'm light as a feather, don't let me escape. The stars still remember the fall to our fate.
Evet arkadaşlar, Jaguar'ımıza kavuştuk. Gördüğünüz gibi arkadaşım geldi şimdi, o da aracını emanet etti. Bu nefis, harika. Şöyle dışarıdan önce bir gösterelim de. Biraz kirli. Ona idare edin artık. Malum kış ayı, karlı havalardan çıktık. Şimdi bir hayvanı çalıştıralım. Vay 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 vay. Maşallah ya. Gerçekten yaşına göre. Kapılar falan şey böyle. Çelik kapı. Han kapısı gibi. Araba zaten sıcak. Yani yeni geldi. Twin turbo. Evet. Pov sürüşümüze başlayabiliriz bence. Ne dersiniz? O zaman pov sürüşünde görüşürüz. Ha, şu arkası da makam yani. Hatırlatırım. Evet, açı umarım iyidir. Şöyle kemerimizi takalım. R. Tamam, şöyle geleceğiz. Aynalar falan iyi. Şuna yol verelim.
Şimdi araç 2006 model olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Kapılar kilitli. Biraz koltuğu yüksek ayarda. Alışkın olmadığım için olabilir. Ama uçan halı. Konforu falan çok iyi. Şimdi Acıbadem semalarındayız. Malum biraz trafik dul kalk olacak. Ama sorun olmaz diye düşünüyorum. <clears throat> Şimdi arabamız 2.7 V6 motor. Abi baba direksiyon ya. Böyle dümen çeviriyorsun resmen. Biraz geriye yanaşarak oturuyorum ki iyice açıyı görün diye. Şimdi bu araba 2006 model bir Jaguar ve nereye gidelim şimdi? Acıbadem tarafı çok kalabalıktır. Şu aşağı inelim bari. Aşağıdan dönelim. Ay bak şey. Yaklaştı mı sensörler de ötüyor abi. Daha ne olsun teknoloji ya. Daha ne olsun. Neyse. Korna. Ha tamam. Kornası da güzel ha. 2.7 diyorduk en son. V6 motor. Bir Jaguar dizel twin turbolu araç. Buralar biraz dur kalklı olacak. E5 trafiği şu Passat'ın arkasına yapıştıralım. Ay babam be. 231 bin de aracımız. Arkadaşım bu aracı tahmin ediyorum Kasım ayı gibi falan almıştı. Balıkesir'den aldı. İlk sahibi ikinci sahibiydi. O yüzden temiz bir araç aldı. Yani bunun muadilleri normalde biraz daha yıpranmış oluyor. Koşu yolundan çıkarız biz. Avrasya şeyine girmeyiz, trafiğine. O yüzden arabası gerçekten temiz. Bir de aldı, tüm ağır bakımlarını falan yaptırdı. Enjektör temizliğine kadar her şeyini yaptırdı. Baskı balatası falan da zaten iyi durumdaydı. Yağını falan değiştirdi. Tüm bakımlarını eksiksiz yaptı. Ve şu an biniyor. Onun da çocukluk hayaliydi bu araba. Aldı, bindi severek. Yani otobanda falan çok keyifli zaten. Kendisi de anlatıyor. Kendisinin Acıbadem'de kafesi var arkadaşlar. Bams Cafe. Şöyle eklerim şuraya.
Gelmek isterseniz gelin, kendisiyle bizzat görüşün arabasına, hatta belki satabilir. O da model yükseltmek istiyor. Satarsa yardımcı da olur. Arabası gerçekten güzel dediğim gibi. Baksana abi sese. Yani şu arabanın arka biraz attı. Lastikleri biraz kötü. Bir de kış ayı malum. Az tutuyor. Ama çok konforlu abi. Yani şu arabayla şöyle bin. Tamam bak şu şekilde. Şurada içeceğin olsun. Şu bardaklıkta. Alacaksın bir tane kahveni, çayını. Ne istiyorsan. Gideceksin. Hiçbir şey anlamın olmayacak, amacın olmayacak. Sadece gideceksin. Hani sür. Sadece sür. Bu o araba. Arkaya da iyice koltuğunu ver. Şöyle konforlu konforlu bak. Trafik hiç stres olmuyorsun. Niye? Çünkü araban konforlu. Yani evinde koltuğunda gidiyormuşsun gibi. Tüm ihtiyaçlarını karşılıyor işte. Baksana yani şunun güzelliğine. Hadi abi yürüyün. <clears throat> Şimdi E5 tarafına çıkacağım. Yol müsait olursa bir asılırız da. Yollar hafta içi bayağı kalabalık ya. Bugün bir de ekstra bir kalabalık var. Baksana. 10 numara klima. Çift yönlü. Multimedya falan da var. Bu neymiş? DSC off yani. <laughs> Yani malum olay. Hadi abi yürüyün ya.
Yani arkadaşlar durum o şekilde. Bak şu an sol tarafımızda bir vatandaş var. Onu gördüğü için kör nokta uyarı sistemi gibi düşünün. Şöyle N'ye alalım. Araba çift, yani V olduğu için bir sarsıntı yok. Ve şeyi güzel. Çok güzel yani çalışma prensibi. Bayağı iyi. Baksana şuradaki deri kalitesine. Mükemmel abi. Şunu bulamazsın ya. Yeni hiçbir şeyde bulamazsın bunu. Şurada benim çantam. Biraz dağınık. Kusura bakmayın. D'yi aldık. Şu vites topuzu çok hoşuma gitti. Üstü ahşap gibi ama yumuşak. Yani yılların verdiği yumuşaklık var. Ama aynı zamanda çok konforlu. Baksana yani turbo birden devreye giriyor. Fırlatıyor seni, hissediyorum, güç var. Ama tabii malum şehir içindeyiz. Kuralları da aşamayız. DSC'yi de açalım da. Arkadaşlar bu arabayla yani arkadaşım da olduğu sürece bu şekilde bir şeyler yapabiliriz. Hafta sonu falan bir dağ yolunda. Eğer siz de isterseniz yorumlara yazın. O da DSC açık. Açık olmasa şuradan bir E5'e bağlanalım. Bununla çok eğlenirsin ya. Gerçekten bak her şeyi yaparsın bununla. Turbonun ıslığını bile duyuyorum. Abi 2000'den sonra kıyamet kopuyor. <laughs> Çok iyi ya gerçekten. Ya şey değil, yeni arabalar gibi birden sizi alıp götürmüyor. Ama zaten belli, yani 2006 model bir araba. Yaklaşık 25-26 senelik. Yok 2006, 20, 20, 19-20 senelik bir araba.
Şuradan döneceğiz. Ve arkadaşlar aracın yani şeyine bakıyorum, hararetine. Gayet normal. Havada soğuk zaten. 4-5 derece İstanbul bugün. O yüzden evet arkadaşlar, şimdi bir şöyle önümüz boş. Gaza asılacağım bakayım. Tabii şu ışıklar yansın bir. <laughs> İnanılmaz. Bak 2000'den sonra 3000 özellikle bir kopartıyor. O iki turbo aynı anda. Onun altındayken şey değil. Ama üstünden sonra red line direkt. Red line ya. Böyle bir şey yok. Böyle bir güç yok yani. 207 beygir mi neydi bu araç? Yani baksana. Fena bir şey ya. Gerçekten fena bir şey yani. Şimdi Kadıköy Hasanpaşa'ya geldik. Döneceğiz tabii. Baksana sürmesi aşırı eğlenceli ya. Ha bununla yanlayayım edeyim. Yani düz yolda bir BMW gibi döndüremezsiniz. Yani boş alanda belki. Bilmiyorum. Kolay olmaz bence. Şuradan çevre yoluna bağlanalım.
Zaten 120 oldu abi araba. Fren, arkamız boş. Duruyor abi. Araba duruyor yani. Hiç sıkıntısız. Şuradan çevre yolu Üsküdar yönü. Fırlatıyor ya arabayı böyle. Ok nişan alıyorsun diye böyle fırlatıyor. Baksana. Yani yeni arabalar falan. Hikaye. Gerçekten hikaye. Şuradan soldan kaçacağız. O köprünün şeyi. Evet arkadaşlar, gerçekten araç kusursuz. Yani paranız varsa 500, 600, 700 ne alacağım diye düşünüyorsanız Jaguar göz kırpıyor size. Gidin alın abi. Temiz, eksperini yapın. Kilometreye bakmayın direkt. Yağın suyunu bakımını yaptırın. Alın binin. Bildiğin önde gemi vapuru gibi. Bir de buna böyle güzel bir egzoz yaptıracaksın. Son susturucular iptal. Zaten çift çıkış. Tamam mı? Güzel bir son susturucu iptal, güzel bir hırıltı. Çok rahatsız da etmez. Tatlı bir hımırt, böyle homurtu gibi hatta. Anladın? 10 numara 5 yıldız bir araç. Jaguar gerçekten bana şey hatırlattı. Bende 94 520i vardı. E34 kasa. Griydi. İçi aynı böyleydi. Deri falan her şeyi full. Onu hatırlattı. Yani o gençken, yani 18 yaşımda falan o arabaya biniyordum. Yok böyle bir tat. Yani gerçekten şu an günümüz arabalarında teknoloji aslında bir esaret olmuş. Yani sizi sınırlıyor. Zevkinizi sınırlıyor. Tamam, teknoloji, güvenlik vesaire var ama mekanik anlamda çoğu şey sizi kısıtlıyor.
Bak gördün mü? Geçen şeyleri de alıyor böyle. Motorcu, yaya vesaire ne varsa. Adam 2006'daki Jaguar'ına bunu koymuş. Biz şimdi 2024 Taliant alıyoruz. Yani genel olarak insanlar. Adam multimedya koymuyor ya. Multimedya yok. Şurası bomboş böyle düz. Arka şeyler çevirmeli. Kapıyı açıyorsun, kapı sacı yok, böyle kağıt gibi. Eskiden mi her şey ucuzdu, kaliteliydi. Şimdi her şey dandik ve pahalı. Bilmiyorum ya. Dünyanın sonu son değil de. Bakalım gidiyoruz işte. Arkadaşlar trafikte öncelik yayanındır. Özellikle böyle hastane bölgesindeyseniz hiç acele etmeyin. İnsana saygı her şeyden önce gelir. Bunu unutmayın. Özellikle bizim gibi bir toplumda yaşıyorsanız bu çok önemli bir kavram. İnsan insana saygısı yitiriyoruz çünkü. Evet arkadaşlar. Şimdi bir dış çekimini de yaparız. Sonrasında kaydı bitiririz. Bu şekilde varsa yorumlarınız bizi yorumlarda sorularınız ile taçlandırabilirsiniz. Öyle söyleyeyim. Burası Acıbadem. Dediğim gibi arkadaşın kafesi şurası hemen. Bams Cafe. Şöyle şuraya koyuyorum. Adres vesaire. Gelip bakarsınız buradan. Hafta içi buralar çok yoğun oluyor. Evet arkadaşlar, ben videoyu pause sürüşünü bırakıyorum. Kapatıyorum yani. Arabayı park edeyim güzelce. Yine görüşürüz.